Sayın seyirciler, bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı olarak kutlanıyor. Gün boyu üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizin farklı şehirlerinde kutlamalar yapılacak. İstanbul'a çevireceğiz bizler kameralarımızı. Türk denizciliğinin geldiği noktayı, yeni projeleri ve hedefleri konuşacağız. T R T Haber muhabiri Havva Avcı Bahadır'ın bir konuğu olacak. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Ahmet Arslan. Sözü hemen kendilerine bırakalım.
E, Türk denizlerindeki özgürlüğün doksanıncı yılı kutlu olsun. Çok önemli biliyorsunuz bir ülkenin kendi karasularını kullanma ve kullandırtma hakkına sahip olması. Konuyu yakinen takip edenler e, bilirler. Osmanlı Devleti'nin yabancılara tanıdığı kapitülasyonlar sonucu Türk denizlerine yabancılar çok rahatlıkla girip çıkabiliyorlar, serbestçe kullanabiliyorlardı. Fakat bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı yılında alınan bir kararla, kabotaj kanunuyla Türk denizlerini kullanma ve kullandırtma hakkı, yük ve insan taşımacılığı tamamen Türkiye Cumhuriyeti'ne bırakıldı. O günden bugüne bir Temmuz coşkuyla kutlanıyor. Özellikle kıyı şehirlerinde yaşayan vatandaşlar e, bilirler, bugün yelken yarışları, yüzme yarışları yapılıyor, yağlı direk yap- yarışları yapılıyor. Türkiye'nin e, üç tarafı, üç tarafında coşkuyla kutlanıyor bugün. E, neler getirdi bize kabotaj bayramı? E, doksan yılda tabii ki e, özellikle Türk Deniz Ticaret Filosu büyüdü. Dolaylı olarak Türk donanması genişledi. Tabii bu konunun ehil ismi Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Ahmet Arslan konuğum. Kendisine uzatacağım mikrofonu. Öncelikle efendim yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bugünle ilgili bir mesajınız olacaktır elbette, anlam ve önemine binaen. Öncelikle onu alalım sizden.
Efendim ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Tabii bugünün e, anlam ve önemini siz de girişte söylediniz. Özellikle karasularımızda Türk gemisi veya Türk gemi adamı, her ne derseniz deyin, yabancıların çalıştığı bu alanda bütün bu alanın Türk gemilerine ve Türk gemi adamlarına bırakılmış olması çok çok önemli. E, o günden bugüne doksan yıl içerisinde herhangi bir yerde Türk gemisi çalışabiliyorsa veya Türk gemicisi çalışabiliyorsa kesinlikle bu alana yabancılar girmiyor. Ancak Türk gemisinin veya gemi adamının yetişemediği bir alan var ise istisna olmak üzere. Dolayısıyla bu hak doksan yılda e, gerçekten denizcilik alanında çok ciddi katkılar getirmiş. Neler getirmiş? İşte Türk gemi e, adamı sayısı bugün yaklaşık yüz yirmi bin. Aktif olarak çalışan yüz yirmi bin gemi adamı var. Hatta Türk gemi adamları yabancı gemilerde de yurt dışında da çalışabiliyorlar ki uluslararası alanda Türk gemicileri bu anlamda çok önemli bir yer almış durumda. Yine gemicilik sektörümüzde yirmi yedi milyon deadweight tona gelmişiz ki dünyanın on dördüncü sırasındaki ülkeyiz. Ee, Türk gemi adamlarının sahip olduğu gemi anlamında bu da çok önemli. otuz ülke dünyanın yüzde seksenini yönetiyor. Bu anlamda biz on dördüncü sıradayız. Bu çok önemli bir sıra. Yine yat inşaatında artık dünya markasıyız ve dünyada üçüncü sıradayız. Bu da çok önemli. Bugün yetmiş yedi tersane sahibiyiz. Bu yetmiş yedi tersanemizde şu an aktif otuz bin kişi tersanelerde çalışıyor. Bu iş kollarında yaklaşık üç yüz bin kişi çalışıyor. Ve yine üç yüzün üzerinde balıkçı barınağımız var. Türkiye'nin her yerine yayılmış üç yüzün üzerinde balıkçı barınağımız var. dört yüz milyon tonun üzerinde yılda yük elleşleyebilecek bir duruma gelmiş durumdayız. Bunun yanı sıra yine marinalarımız, yani yat bağlama kapasitemiz bugün yirmi yedi bin yat bağlama kapasitesine sahibiz ki iki bin yirmi üç hedeflerimiz çerçevesinde bunu iki mislini elli bin yat bağlama kapasitesine çıkarmak istiyoruz. Bütün bunlar kabotajın doksan yılda bize veya kabotaj hakkının doksan yılda bize, ülkemize, ülkemiz denizciliğine kazandırdıkları diyebiliriz.
Evet, şimdi üç tarafı ülkemizin denizlerle çevrili dedik. Ya denizlerimizi etkili kullanabiliyor muyuz?
Ee, doğru. <laughs> Bu anlamda çok güzel bir konumumuz var. Üç tarafı denizlerle çevrili. Denizlerimizi etkili kullanabiliyor muyuz sorusunun cevabı aslında e, çok önemli ve çok manidar. Gerçekten AK Parti hükümetleri dönemine kadar e, yararlanıyorduk desek yanlıştı. Yine denizcilik otoritesi doğru ellerdeydi dersek o daha büyük yanlıştı. Ancak AK Parti hükümetleriyle birlikte denizcilik denizcilere bırakıldı. Denizcilik otoritesi denizciler tarafından yönetilir hale geldi. Bugün Sayın Başbakanımız denizci, Sayın Cumhurbaşkanımız biz denizci çocuğu ve denizde büyümüş biri. Hakeza bugün Ulaştırma Denizcilik Haberleşme Bakanı olarak ben de bir denizciyim. Bunu özellikle vurgulamak isterim. yüz yetmiş iki tane limanımız var artık. yetmiş iki liman başkanlığımız var ve hepsi denizcilerden müteşekkil. Bugün işte siz de başta söylediniz, işte Kabotaj Kanunu'nun doksanıncı yılını kutluyoruz. Gerçekten yetmiş iki liman başkanlığımızın olduğu her yerde bu kutlanıyor. Ancak eğlence faslını bu sene özellikle azalttık. Eğlence yapılmıyor ancak kutlamamızı yapıyoruz çünkü bu çok önemli bir hak. Dolayısıyla bu çerçevede ister balıkçılık anlamında olsun, ister marinacılık anlamında olsun, ister gemi inşa veya işletme anlamında olsun, biz e, layıkı veçile denizlerimizin üç tarafı denizleri çevrili ülkemizi e, kullanıyoruz, kullanmaya çal-, e, devam ediyoruz ve uluslararası arenada denizcilik sektörü olarak gerçekten çok önemli bir konumdayız. Ve hakeza gerek marinacılık, gerek balıkçılık ama özellikle e, liman işletmeleri anlamında da önümüzdeki dönemde bunun hakkını vermek adına birçok proje var, birçok uygulamamız var. Bunlara da devam edeceğiz.
Evet, üç önemli üç liman projeniz var. Karadeniz'de Filyos, Ege'de Çandarlı ve Mersin'de Konteyner Limanı. Bu projeler hangi aşamada ve neler kazandıracak Türkiye'ye?
Efendim çok önemli üç büyük projeden bahsediyorsunuz ki her biri bulunduğu bölgesine ekonomik olarak çok ciddi katkı sağlayacak. Özellikle İzmir Çandarlı Limanı. Çandarlı Limanı'nın birinci fazını tamamladık. Altyapısını yaptık, mendireğini yaptık. Şimdi ikinci faz üst yapısıyla birlikte işletmesini e, ihaleye çıkıyoruz. Yap işlet devretle e, ülke ekonomisine kazandıracağız. İkinci projemiz Filyos Limanı ki e, Karadeniz'deki yük elleşlemesini düşündüğünüz zaman o bölgeye çok ciddi katkı sağlayacak. Oradaki sanayiyi de birlikte beraberinde e, geliştirecek bir e, proje. Filyos Limanı'nın da e, ihale süreçlerini başlattık. Şu an değerlendirme çalışmaları devam ediyor ve inşallah yakında başlayacağız. Üçüncü sırada ise Mersin Konteyner Limanımız var. Ancak Mersin'de gerek şu anki liman, gerek İskenderun'daki liman, gerek o bölgedeki limanlar nedeniyle Mersin Konteyner Limanı hemen bir iki yıl içinde değil, belki beş altı yıl sonra yapımına başlanması anlamında ihtiyaç duyacağımız bir proje. Onu da planlıyor ve projelendiriyoruz. Bir de bir de tabii bu limanları eğer karayoluyla, demir yoluyla birbiriyle entegre ederseniz anlamlı hale geliyor. Ee, en önemli politikalarımızdan biri bütün limanlarımızı demir yoluyla birbirine bağlamak ve karayolu erişimini de kolaylaştırmak. Böyle olunca bütün ulaştırma türlerini birbiriyle entegre edebiliyorsunuz. Dolayısıyla denizle karayı birlikte kullanabilir hale geliyorsunuz. Bunu çok çok önemsiyoruz ve limanlar gerek istihdam anlamında, gerek bölgedeki yük elleşlemesi anlamında gerçekten ekonominin olmazsa olmazları, beraberinde o bölgedeki sanayinin de gelişmesini sağlıyorlar. Yani sadece liman deyip oraya yük gelen, yük giden yer diye düşünmemek lazım. Eğer limanınız varsa ham maddeyi ve mamul maddeyi kolay aktarabiliyorsanız, gitmesi gereken yere kolay eriştirebiliyorsanız işte o bölgede sanayi de hakeza buna bağlı olarak çok gelişiyor. Dolayısıyla bu büyük olarak düşündüğümüz her üç limanında uzun vadedeki hedefi bölgelerindeki sanayinin, kalkınmanın e, lokomotifi olmak, böylece deniz ile karayı birbirine bağlamak, demir yolu marifetiyle de e, denizlerimizden aldığımız yükü Türkiye üzerinden ta Orta Asya'ya kadar gönderebilmek veya hem Türkiye içerisinde hem Orta Asya üzerinden gelip deniz aşırı ülkelere gitmesi gereken bir yük varsa da onu da işte demir yolu ve karayolu bağlantısıyla limanlarımız üzerinden açık denize, deniz aşırı ülkelere gönderebilmek. Dolayısıyla e, limanlar gerçekten bulundukları bölgede, tekrar özetle söylemek gerekirse, hem istihdam anlamında hem ekonomik anlamda çok büyük katma değer oluşturan e, projeler.
Ekonomik getirisi var. Dolayısıyla bir rakam verebilir miyiz? Türkiye'ye deniz ticaretinin e, ne kadar bir katkısı var?
Efendim parasal rakam söylemek çok e, sağlıklı değil. Ancak bugün dört yüz milyon ton yük elleşlemesinden bahsediyorsak, yirmi yedi bin yat bağlama kapasitesinden bahsediyorsak bunların her biri ayrı ayrı katma değer ve üstelik katma değeri yüksek olan projeler. Yani marinaları sayarsanız, limanları sayarsanız gerçekten katma değeri çok e, yüksek olan projeler. Bunlar ülkemizin geleceğine katkı koyacak e, projeler ve ülkemizin iki bin yirmi üç hedeflerine doğru yürürken dünyanın işte ilk on ekonomisi arasında yer alacağız derken bunun olmazsa olmazı e, limanlar ve limanlardaki elleşleme.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Bir de son olarak bugün Kabotaj Bayramı. Üç gün sonra da Ramazan Bayramı'nı kutlayacağız. Ee, nedir bayramda ne söylemek istersiniz son olarak vatandaşlara, hem ulaşım anlamında hem tedbir anlamında hem belki tebrik anlamında?
Efendim gerçekten birkaç bayramı bir arada yaşıyoruz. Dün akşam Osman Gazi Köprüsü'nü insanımızın ve ülkemizin hizmetine sunma mutluluğunu yaşadık. Bir bayramdı. E, Ve bugün insanlarımız onu ücretsiz olarak kullanarak gerçek bayram tadında bayrama doğru gidiyorlar. Bugün aynı zamanda Kadir Gecesi, insanlarımızın hem Kadir Gecesi'ni kutluyoruz. Kabotaj bayramımız sadece denizcilerin değil bütün ülkemizin olmazsa olmazı önemli bir kazanımıdır. Bütün denizciliğimiz yabancıların elindeyken bugün hem Türk gemi adamlarının hem Türk, Türk gemilerinin hizmetinde bu anlamda kabotaj bayramımızı kutluyoruz. Elbette ki olmazsa olmazımız Rabbim hayırlısıyla sağlık, afiyet içerisinde bütün insanlarımızı Ramazan bayramına kavuştursun. Yaklaştık. Ramazan bayramının feyzinden, bereketinden yararlanmayı nasip etsin ama bütün bunun olmazsa olmazı bayramı bayram tadında geçirmenin yolu insanlarımızın gerçekten trafik kurallarına, başkalarının haklarına saygı göstermesi ve bu çerçevede de bayramı bayram tadında yaşamalarını çok çok önemsiyoruz. Herkesten istirhamımız o ki lütfen dikkat, bir kere daha söylüyoruz. Dikkat ve dikkat, bayramı hem kendinize hem etrafınıza zehir etmeyin diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Evet, bugün bir Temmuz Kabotaj Bayramı kıyı şehirlerinde özellikle coşkuyla kutlanıyor. Tüm yurtta yine aynı şekilde Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Ahmet Arslan'dan değerli yorumlarını aldık diyoruz ve sözü tekrar Ankara'ya bırakıyoruz.
Havva Avcı Bahadır ve değerli konuğuna çok teşekkür ediyoruz sayın seyirciler. Yayınımıza Dünyamız Detaylı devam edeceğiz.